Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok basit hem de çocukların çok sevindirecek bir lezzet olan şahane külahta kekler yapacağım. Hemen yapımına başlayalım. Burada üç tane yumurtam var. Yumurtamı ve bir su bardağı şekerimi katıyorum. Bunlar köpük köpük oluncaya kadar üç dört dakika bunu mikserimle çırpacağım. Evet, bu şekilde üç dört dakika çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı sütümü ve bir çay bardağı sıvı yağımı içine katıp birkaç dakika yine çırpmaya devam edeceğim. Çok kısa bir süre çırpacağım. Şimdi de iki su bardağı unum vardı. Eledim unumu ve bunu da ilave ediyorum. Ve içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilim var. Bunları katıyorum. Bu aşamada artık mikserimi kullanmıyorum. Spatulamla şöyle alttan üste doğru karıştıracağım. Evet, şu anda karıştırdım. Hamurumuz bu şekilde akışkan bir hamur elde ettim. İçerisine isteğe bağlı ben damla çikolatası katıyorum ve bunu da karıştırıyorum. Şimdi bu hamurumu şöyle bir aparatım var. Bu aparatıma katıp bununla külahlarıma dağıtacağım. Daha kolay dağıtması daha kolay olduğu için bunu yapıyorum. Evet, böyle bir pakette dondurma külahı almıştım. Ama şöyle külahların altı daha düz olanlar var. Düz olanları tercih ederseniz bunu koyduğumuzda durar, böyle rahatlıkla durar. Bu biraz sivri olduğu için ben bardakların içine koyarak bu şekilde yerleştireceğim. Ve şimdi külahımızın içerisine aparatımızdan hamurumuzu dolduruyorum. Bir parmak kadar boşluk kalıyor. Tamamen doldurmuyorum. Bir tane daha yapalım. Külahımı alıyorum. Aparatıma, aparatımdan, hamurumdan bir parmak boşluk kalacak şekilde hepsini bu şekilde tamamlayacağım. Artan hamurlarımızı kağıt bardaklara yarısı olacak şekilde doldurdum. Bunları da fırınıma gönderiyorum. Fırınımı önceden ısıttım. yüz seksen derecede pişinceye kadar gönderiyorum bunları şimdi. Keklerimiz pişerken üzerine sürmek için bir çikolata eriteceğiz. Burada suyum kaynıyor. Üzerine suyuna değmeyecek şekilde cam tabağımı yerleştiriyorum. Üzerine yüz gram kadar çikolatamı koydum. Bir yemek kaşığı sütümü ilave ediyorum. Sütüm eriyinceye kadar üzerinde duracak. Keklerim bu şekilde pişti. Bir tanesini alıyorum ve bunu eritmiş olduğum çikolatalımın içine batırıyorum.
Ve şöyle birazcık sallıyorum fazlası aksın diye. Hindistan cevizim var burada. Üzerine şöyle serpiştiriyorum. İstediğiniz bir şekilde süsleyebilirsiniz ve yerleştiriyorum. Bir tane daha alıyorum. Çikolatamı batırıyorum. Fazlasını süzüyorum. Burada bu sefer Antep fıstığım var. Antep fıstığına serpiştiriyorum. Evet, bütün hepsini bu şekilde yapıp bitireceğim. Sunumu kadar lezzetli harika olan külahta keklerimiz hazır. Çocuklarınız bayılacak. Çok az malzeme ile yapılıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. E, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.